Merhaba. Bugün sizlere bu şapkanın yapımını göstereceğim. Bu berenin yapımını. Kar tanesi ya da kalp şeklinde deseni var gördüğünüz gibi. Lastik kısmı ve desenin oluş, desen oluşturduğum yer. Ondan sonra da burada e, ilmek azaltma yaparak yukarıya doğru çıktım ve böyle bir şekil elde ettim. Daha sonra yukarıyı birleştirdim. Şu kısımdan da diktim. Evet, bugün size bunu göstereceğim. Şöyle bir de yakından bakın. Merhabalar. Şimdi ben size e, nasıl lastik öreceğimizi önce göstereceğim bu şapkayı yaparken. E, ben bunun için şöyle on numara şiş kullanıyorum, iki tane. E, siz isterseniz bunun gibi misinalı bir şiş de kullanabilirsiniz. Bunun, bunu kullanırsanız eğer direkt yuvarlak bir şekilde örebilirsiniz şapkayı. Ben bunu kullanacağım ki e, şey sonra nasıl diktiğimi de gösterebilmek için. E, ne yaptım ben şimdi burada? elli altı adet ilmek aldım. E, bayanlar için, kadınlar için bu e, elli altı ilmek ölçüsü. Erkekler içinse altmış iki ilmek idealdir. Çocuklar içinse daha e, az ilmek yapacaksınız. kırklarda kırk beş civarı yeterli olur. E, elli altı adet ilmek aldım. E, ve şu an ilk başta e, lastik öreceğim. İkili örüyorum. Şöyle göstereceğim. Şu şekil. İki ters. Gördüğünüz gibi iki düz, iki ters, iki düz. Bu şekilde lastik örüyorum. Şimdi birazcık nasıl e, ördüğümü göstereyim lastiği. Şu anda ben tersteyim. Tersi şöyle alıyorum. Düz örüyorum. Düz örüyorum. Bunu bu şekilde öreceğiz. Şimdi burada e, dört sıra ördükten sonra bütün e, sıramı bu, bu sırayı komple düz öreceğim. Bu şekilde. Bu sırayı pardon, örmeyeceğiz dedim, örerek olsun. Bu sırayı komple düz öreceğim.
Böyle komple düz öreceğim bu sırayı. Bu sırayı bitirdikten sonra e, ikinci rengimizi alacağız. Evet, bir sırada düz ördükten sonra diğer tarafa geliyorum. Tersteyim gördüğünüz gibi. Şimdi bu benim Nako'nun Sport Wool ipim. Siz isterseniz gene bunun gibi e, kalın bir spagetti ip kullanabilirsiniz. Bende olmadığı için ben şu elimdekini değerlendirmek istiyorum. O yüzden e, böyle ince bir ip, bunu ikiye katladım. Şu şekil. Şimdi e, deseni gösteriyorum size. İlk başta bunu boş alıyorum. Şunu boş alıyorum. Bunu boş aldıktan sonra şuraya bu ipten öreceğim. Ters örüyorum onu da. Şöyle, özür dilerim, bir dakika. Hı. Şöyle taktıktan sonra şunu şöyle ters ördüm. Bir tane bundan yaptık ya şunu. Bunu böyle yaptıktan sonra şu ikisini birbirine şöyle düğüm atacağım ki açılmasınlar diye. Şöyle bir düğüm attım açılmasın diye. Şimdi bir tane e, bizim ana rengimiz, bir tane de kontrast rengimizi kullandım. Şimdi tekrardan üç kere ana rengimizi öreceğim. Burada ters olarak öreceğim. üç kere ana rengimizi ters ördükten sonra bu kontrast rengini öreceğim bir kere. Daha sonra tekrardan üç kere ana rengimizi örüyorum. Ve bir kere bu kontrast rengi örüyorum. üç kere ana renk, bir kere kontrast. Bu şekilde bunu e, sıranın sonuna kadar öreceğiz. Evet, bu şekilde ördükten sonra bu sırayı şimdi tekrardan e, düz öreceğiz. Bir dakika.
Şu beyaz olan şurada kalacak. Ee, ilk rengimiz neyse ilk rengimizle düz öreceğiz şöyle. Bu sırayı da baştan aşağı böyle düz öreceğiz. Ee, düz bir şekilde ördük. Şimdi arkası böyle gözüküyor. Ön tarafı böyle ama henüz desenimiz belli değil. Biraz ördükten sonra belli olacak. Şimdi bizim şu beyaz ipimiz bu tarafta kaldı ya. Burada beyaz ipimiz yok. Buraya da başka bir parça beyaz ip alıp öreceğim. Yani hem burada bir tane beyaz ipim olacak, hem şurada bir tane beyaz ipim olacak. Şimdi burada ise de daha farklı bir yöntem yapacağım. İlk başta üç tane e, ters örüyorum. Şöyle üç tane ters örüyorum. Daha sonra bunu ters alacağım zaman bu beyaz ipimi alacağım. Bu beyaz ipimi alacağım. Yani şöyle bu şekilde. Şunu şöyle bir kere daha öreyim. Aman pardon. Bunu bu şekilde aldım ya. Şurayı tekrardan şöyle düğüm atacağım buraya. Düşmemesi için. Ve şimdi buradan üç tane ters ana rengimiz, bir tane de bu beyaz rengi kullanıyorum. Sonra tekrardan üç tane ana rengimiz. Bu şekilde bu sıranın sonuna kadar örelim. Ve buradan şu iki tanesini alıp ikili alıyorum ve bunu tek bir hale getiriyorum. Sonra gene altı tane örüyorum. Ve buradan iki tane alıp bunu bir parça olarak çıkartıyorum. Bu şekilde bu sırayı örüyorum. Ve buradan şu iki tanesini alıp ikili alıyorum ve bunu tek bir hale getiriyorum. Sonra gene altı tane örüyorum.
Ve buradan iki tane alıp bunu bir parça olarak çıkartıyorum. Bu şekilde bu sırayı örüyorum. Evet, bu şekilde e, altı tane ördüm, ters ördüm. Sonra iki tanesini şurada göstereyim. İki taneyi bir ilmek haline getirdim. Şimdi bunu yaptıktan sonra evet, burada gördüğünüz gibi düz kısım bana bakıyor. Bu düz kısmın bana baktığı kısımda burayı normal düz olarak öreceğim. Sıra bitene kadar. Burayı sıra bitene kadar düz olarak örüyorum. Evet, burayı ördüm tekrardan. Düz düz ördüm. Şimdi gene bu sırada da azaltma yapacağım. Ee, ilkinde biz altı tane örüp iki azaltmıştık. Şimdi beş tane öreceğiz. Ve iki azaltacağız şurada. Göstereyim. beş tane ördük. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada iki alıp böyle böyle bir azaltma yapıyoruz. Tekrardan beş tane örüyorum. beş, bir, iki, üç, dört, beş. Ve gene buradan iki tane alıyorum. Ve o iki taneyi şöyle göstereceğim. İki tane alıyorum ve o iki taneyi şu şekilde çıkartıyorum. Bu sırayı da bu şekilde örüyorum.
Evet, beş tane örüp iki tane birleştirdim gene. Şimdi gene ön tarafa geldim. Ön tarafa geldim. Burada tekrardan düz öreceğim bütün sırayı. Şöyle düz örüyorum. Gördüğünüz gibi. Bütün sırayı böyle düz örüyorum.
Bu sefer de dört tane örüp iki tane birleştireceğim.
Burayı alıyorum. bir, iki, üç, pardon, üç, dört. dört tane aldım. iki tane birleştiriyorum. iki taneyi aldım, birleştirdim. Gene dört tane örüyorum. Ve iki taneyi buradan alıp birleştirdim. Bu sırayı da böyle örüyorum. Evet, dört tane örüp iki tane birleştirdikten sonra buraya gene düz olarak öreceğim. Bu sefer biz daha demin dört tane örmüştük. Şimdi üç tane örüp iki taneyi şöyle üç tane öreceğim. bir, iki, üç. üç tane örüp şöyle göstereyim. iki taneyi bunu da böyle devam edeceğim. üç örme yaptım. İkisini birleştirdim. Bu şekilde ördükten sonra gene düz tarafa geldim. Burayı da yine şöyle düz düz öreceğim. Sıra bitene kadar. Böyle ters kısmındayız. Şimdi ben e, daha demin şey yap, yaptım ya, üç tane ördüm, iki tane aldım. Bu sefer de iki tane öreceğim. Şöyle bir, şekil bir, iki tane aldım. iki tane ördüm, iki tane de buradan alıp bir ilmek çıkartıyorum. Bakın iki tane aldım, bir ilmek çıkarttım. Bir, iki ördüm. İki taneyi aldım. Şu şekil bir tane ilmek çıkarttım. Bu sıra bitene kadar böyle öreceğim. Evet, gene ön taraf bana bakıyor. Gene burayı düz öreceğim.
Şimdi ise bir tane örüp iki taneyi alacağız. Şöyle göstereyim. Bir taneyi alıyorum. İki taneyi örüyorum şöyle. Bir, e, bir tane örüp iki taneyi alıyorum. Pardon. İki taneyi alıyorum. Bir tane örüyorum. İki taneyi bir ilmek haline getiriyorum. Bu şekilde de bu sırayı bitireceğiz. Evet, bu şekilde oldu. Bakın, şeklini görebiliyorsunuz. Şöyle bir şekli var. Şapka şeklini aldım. Şimdi yapmamız gereken şey şu ipi biraz böyle şu kadarlık kesiyorum. Şu bana lazım. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu iğneyle de yapabilirsiniz. Şöyle bir, te-, bir tane çengelli iğne aldım. Şunu ucuna bu iğneyi takıyorum. Taktıktan sonra şuradan iğneyi geçirerek, evet, böyle çıkarttım öteki taraftan. Şimdi şişimden çıkartıyorum şapkayı ve burayı şu şekil yaparak burayı kapatmış oluyorum. Bakın. Eğer misinalı şiş kullansaydık şurada şöyle bir açık alan olmayacaktı. Bu zaten direkt yukarıya yuvarlak olarak gelecekti. Şurayı şöyle sıkmamız yeterdi. Bu şekilde şapkamız bitmiş olurdu. Şimdi ben burayı böyle sıktım. Sıktıktan sonra şu parçayı şuradan dikerek aşağıya ineceğim. Şu parçayı şuradan dikerek aşağıya ineceğim ve şu parçayla, e, bunları birleştireceğim. Ya da mesela bunu dikerek yukarıya çıkıp bu ikisini burada birleştirebilirim. Evet, ben öncelikle bunu şu aşağıdan, şimdi şapkam bu ya benim, şuradan dikerek yukarıya doğru çıkmaya karar verdim. Şuradaki parçamın da ucuna şöyle iğne bağladım.
Şimdi şunu görüyorsunuz. Şöyle yapacağım. Şuradan şu kenarlarda benim oluşturmuş olduğum şunlar var ya, şu parçalar. Şunların ortasından geçireceğim ve şuradakiyle birleştirip böyle dikmiş olacağım. Evet, gördüğünüz gibi kenarı diktim. Şurası şapkamın baş kısmı. Şurayı da şöyle yapacağım. Ve şu iki kısmı şu şekil. Ve şuraya da şöyle güzel bir düğüm atacağım. Şurayı iyice sıkalım. Böyle. Tekrardan şunu da çıkartayım. Böyle güzelce düğüm attım. Şimdi şapkayı ters çeviriyorum. Bakın diktiğimiz yer nerede kalıyor? Bakın diktiğimiz yer şurası, gördüğünüz gibi. Burası diktiğimiz yer. Evet, şapkamız hazır. İsterseniz buraya pompon koyabilirsiniz. Ee, bu ipi de sonra kesiyoruz tabii ki de. Pompon koyacaksınız eğer kesmeyin. Pomponu koyduktan sonra buradan onları birbirleriyle tekrardan bağlayacağız. Bu şekilde. Yumuşacık güzel bir şapka oldu. Bakın.